Telefon attığımızda dört Nisan iki bin on beşte futbol takımımızın teknik direktörü olan Sayın İsmail Kartal var. Sayın Kartal, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Ben de size iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet Sayın Kartal, futbol takımımızın otobüsünün kurşunlanmasının üzerinden tam beş yıl geçti. Faciayla sonuçlanabilecek o güne yeniden dönecek olursak siz neler söylersiniz?
Valla aslında söylenecek çok şey yok. üç Temmuz süreci, arkasından kurşunlanma olayı, dünyada eşi benzeri olmamış bir olayla ilk defa biz Fenerbahçe futbol takımı olarak karşılaştık. Bu bizim başımıza geldi. Ee, aslında bugün Fenerbahçe Futbol Kulübü'nün yaşadıkları o günlerde e, bize yapılanların tohumlarıdır. O günlerde üç Temmuz süreci bize bunlar yapılmasaydı, kurşunlanma olayları vesaire olmasaydı bugün e, kulübümüz çok daha güçlü, çok daha başarılı, güzel bir şekilde iyi durumda olabilirdi. Bütün kriterleri de çok daha iyi pozisyonda olabilirdi. Ama maalesef o günlerde bize, kulübümüze yapılan, özellikle futbol takımına yapılan bu saldırılar, e, bunlar e, kulübümüzün de maalesef e, bugünlerde bu sıkıntılı günlerini yaşamak mecburiyetinde bırakılmıştır. O gün eğer o olay olmasaydı e, biz e, büyük ihtimalle şampiyon olabilirdik. Çünkü çok iyiydi. Takım bayağı moral motivasyonu iyiydi. E, zaten deplasmanda beş bir kazanmıştık. Ama o, o saldırıdan sonra e, bütün oyuncularımızın e, moral motivasyonu bitti. Yabancı ülkesine dönmek istedi. E, biz de der Avrupa'nın merkezinde bir ülkede e, futbol oynuyoruz. Ama böyle bir saldırıya maruz kaldığımız için çok üzgünüz. E, hiçbir şey bizim ailemizden önemli değildir dediler. Ülkelerine gitmek istediler. E, biz de kendilerine bazılarına izin verdik. Antrenman programlarını değiştirdik. Lige ara verildi. Ondan sonra zaten takımın bizim e, konsantresi e, dağıldı, bitti. E, kıl payı farkla da e, ligi ikinci bitirdik. İki puan farkla. Ama sadece bu kurşunlanma olayından değil, o seneki şampiyonluk nasıl kaybedildiğine dair maçlar irdelenirse nasıl kaybedildiğimizi e, çok daha net e, futbol severler anlayacaklardır diye düşünüyorum. Çok üzgünüm. Keşke on bir on iki yıl Fenerbahçe formasını giydiğim bir eski futbolcusu olarak, sonra da antrenör, sonra teknik direktör olarak bir şampiyonluk e, yaşatabilseydim ama bu bizim elimizde olan bir şey değildi. Bizim dışımızda gelişen olayların, bizim üzerimizdeki oynanan bir oyunun biz bir parçası olduk. Biz engellendik. Şampiyonluğumuz resmen engellenildik yani. Biz e, o süreçte bunları yaşadık. E, bunları yaşadığımız için e, çok üzgünüm. E, bütün Fenerbahçe camiası o günden bugünlere hala dimdik ayaktadır. E, bu çınar yıkılmaz. Tertemiz teslim aldık. Tertemiz bir şekilde de kendimize ve Fenerbahçe camiasına, ailesine yakışır bir şekilde namusumuzla, şerefimizle bu sancağı taşıdık, teslim ettik.
Peki Sayın Kartal, Fenerbahçe takım otobüsüne yapılan silahlı saldırı olayının failleri halen daha bulunamadı. Üzerinden beş sene geçti diyoruz. Sizce bu durum daha ne kadar sürecek? Bununla ilgili düşünceleriniz neler?
Yani bununla ilgili devlet büyüklerimiz e, bu konuda çok e, ilgileniyorlar. İlgili olduklarını düşünüyorum. Kulübümüzün büyükleri, e, başkanlarımız, yöneticilerimiz, bu işin takipçileri, avukatlarımız. E, bu konuda bizim söyleyecek bir şeyimiz yok. Biz sadece bir saldırıya uğradık. E, aleni bir şekilde bu yapıldı. Yani bunun failleri kimdir, nedir? Bir şey söylemek e, bilmiyorum. Yani bir şey söyleyemiyorum. Bunları kim yaptı, neden yaptı, kimlerdir? E, tabii ki bunları bir an önce bulunması, e, ortaya çıkarılması adına da e, çünkü şoför benim önümde yirmi santim önümdeydi vurulduğunda. E, onun arkasında ben vardım. Yani e, onun için tabii ki bu faillerin bir an önce bulunması, adalete önüne çıkartılması gerekir ki e, bazı şeylerin bu ülkede aydınlanabilmesi için.
Peki Sayın Kartal, hem düşüncelerinizi aktardınız hem o günlere geri döndük. Bir kez daha tabii ki o günü unutturmamak adına da e, sorduğumuz sorular var. Bu sorulara da cevap verdiniz.
Unutmayacağız, unutturmayacağız hep beraber. Unutmayacağız, unutturmayacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kartal. Tekrardan güzel günlerde güzel şeyleri konuşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.